Sıkarmış gibi.
Nerede bu? Aa!
Sıkarmış gibi sıkıyor vallahi.
Aa! Bir numara adam indi. Ulan koşun bana. Adam hangarda hangarda. Ulan gelin ha, öleceğim ya merak ediyorum. La adam beni vuracak. Adam ananı. Lan oğlum.
Kaldırın kaldırın kaldırın.
Adam ne gülüyorsun kara köpek, ne gülüyorsun?
Tamam dur kaldır.
Yeni bir PUBG Mobile videosundan hepinize selam arkadaşlar. <laughs> Tarık'la beraber dedik ki ya biz uzun zamandır duo maç atmıyoruz. Duo maç atamadık. Olmadı, öldük. Ya dedik ki troll yapalım. Tarık'la beraber bir troll yaptık. Bu arada beni Zenoda'yı saldılar. Tarık da sağ olsun hiç bozmadı. Mikrofonu kapattı, arkadan güldü müldü fark ettim ama 10 numara bir video bırakıyoruz arkadaşlar buraya. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. İyi seyirler.
Selamun aleyküm arkadaşlar.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam dayı.
Aleykümselam.
Nasılsınız arkadaşlar?
İyidir reis, sen nasılsın?
Vallahi kardeşim bu 2 numara sen Türk müsün? 2 numara sen Türk müsün?
Türk'üm abi.
Dur kardeş, dur adam Türkçe konuşuyor, duyuyor musun?
Bu bayrak nerenin bayrağıdır? Bu nerenin bayrağı?
Rus mu?
Ne?
Hollanda. Hollanda dayı.
Kardeşim Türksün, niye öyle bayrak koyuyorsun ya?
Hollanda'da yaşıyorum ama.
Vallahi olsun baba, sonuçta Türksün yani.
Görünüyor.
Kimliğin arkasında Türk yazmıyor mu?
Hadi bıktı.
Yo, buranın vatandaşlığı var. Ben 3 senedir buradayım.
Ya olsun, sen
Oğlum adam sana Türk müsün değil misin diyor.
sonuçta Türkçe konuşuyorsun.
Doğru diyorsun dayı.
Ya kardeşim sana ne, Allah Allah, adam Türkçe konuşuyor, belki Arap bayrağı yapacak, sana ne, boş ver ya, Allah Allah.
Vallahi Allah ben bir şey demedim yani, madem Türksün dedim yani neden?
Yok haklı dayı. Değiştireceğim zaten ya.
Ha değiştir tabii kardeşim ya, Türktür yani, Türk bayrağıdır ya.
Doğru, aslımızı unutmadık ya.
Ya aslını unutan zaten bizden değildir o.
Boş ver ya.
Havada drop olacak.
Buraya gel, buraya gel.
I need a weapon.
Burada kimse yok.
Help!
Aha cıvata oldu somur. <laughs>
Düşme kardeş.
Watch out!
Kaan üstte baygın var. Kaan içeri gir, üstte baygın var.
Dur kardeş. Geliyorum geliyorum. Aha burada adam var ha.
Hızlı gir hızlı.
Gel lan gel.
Adamı kurtardın mı?
Aşağıda da aşağıda.
Kardeşim burada adam kaynıyor ya.
Hayır.
Kurtardım. Aha gel.
Watch out!
Ama senin canın çok az o ha. Aa!
Ha kes onu kes.
Onu bıçakladım kardeş.
Şey oku şey başında sela oku. Allahu Ekber Allahu Ekber.
Ezan değil, ezan değil mi o?
Ha sela nasıl diyor? Esselam. Aha.
I need consumables.
Mundar gitti no.
Lan gel kidi at kidi. Gel kidi at oğlum.
Vay 2 numara sen nerelisin?
Beni Poçinki'ye at.
Normalde sen nerelisin o?
Kardeşim beni Poçinki'ye attı.
Kardeşim yanındayım ha. Ben de Poçinki'deyim. 2 numara sen nerelisin?
Tamam.
Normalde?
Ben normalde Maraşlıyım.
Vay sen de olsun.
Kahramanmaraş.
Olsun bizim oraya yakın ya. Çok şey değil. 1 numara sen nerelisin Civata?
Toprağım toprağım.
Abi canı bir canı bir canı bir helal. Biri daha geldi.
Civata konuşma. Civata sen nerelisin? Adam help me help me diyor ya.
Aha. Civata öldü.
Ula 1 numara nerelisin? Araba geldi. Valla karambole tarıyorum ha. Burada kim var? 2 numara sen kaç sen kaç.
Helal olsun.
Ula vallahi dürbün yok ha.
Dayı bizim arabayı niye patlattın?
Yeter sıkma sıkma. Ağzına sıçtım yeter.
Dur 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 dur.
Thank you.
Bitti bitti adam bitti. Tamam tamam. Özür.
Çık çık oradan.
Adamı ben vurdum ha vallahi buradan koydum ha. Pardon pardon özür dilerim. Neyse işte
Küfür yok küfür yok küfür yok.
azmettim. Özür dilerim özür dilerim. Böyle azmettim dedim ya Rabbi sen büyüksün şu mübarek günde beni dedim ele güne rezil etme. Zaten gurbette tek başımızdayız. Rabbim yüzümüze güldü elhamdülillah çok şükür Cenab-ı Rabbül Alemin.
Amin. Amin.
Altın yaptım sonra aha 4x buldum valla.
Allah aşkına.
Aha M24 var ben alayım. Ben M24.
Halı var mıdır size? Halı var mıdır halı?
Hanımların dikkatine. Overlock makinesi ayağınıza geldi.
Var bende var.
Bir numara para versene bir numara. Bir numara. Ula bir numara. Para ver para. Silah alacağım.
7 tane var 7 tane.
Ya 7 tane nedir?
Gel ben atayım gel adamı darlama gel.
Vay kardeşim benim.
Gel ben sana 50 tane atayım gel.
İsterim ha. 2 numara sen de versene.
Kastı kastı.
2 numara sende var mı para?
Ayakkabılara bak. Senin ayakkabıların niye pembe?
Ben seks parayım ha.
Senin ayakkabıların niye pembe?
Seks parayım ben.
Sen karı mısın?
Ha.
Watch out!
Şahane.
Adam geldi adam geldi.
Nerede nerede nerede? Ha o çok önemli değil ya. Bakayım.
Kaldırmada.
Adam kaldıracak o zaman ha. Oo burası kastı ha. Ulan cihaz cortladı yemin ediyorum.
Bayağı kastı.
Ha, bir dakika silah alacağım. Kendinizi koruyun geliyorum ha ölmeyin ha. Lan ne oluyor oğlum?
Bitirme.
Düşmanlar nerede ya arkadaş?
Vallahi Can da var.
Aa!
Adam ölmüyor ya. Allah bela versin ha.
Beni parmaklayın, beni parmaklayın.
I'm recalling a teammate.
Burada adam var burada. Burada bir tane adam var. Bana hayvan gibi vurdu ha.
Marked a location. Thanks.
Gördü?
Harbi mi?
Ya ne harbi mi? Adam bana sıkıyor oradan.
Adam var, adam sol tarafta kardeş.
Canıma baksana ya. Ulan kuru kere yemin ediyorum adam inanmıyor ha.
Teröriste sıkarmış gibi.
Nerede bu? Aa!
Teröriste sıkarmış gibi sıkıyor galiba.
Aa! Bir numara adam indi. Ulan koşun bana. Adam hangarda hangarda. Ulan gelin ha, öleceğim yemin ediyorum. La adam beni vuracak. Adam ananı. Lan oğlum.
Kaldırın, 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 sakin.
Adam ne gülüyorsun kara köpek, ne gülüyorsun?
Tamam dur kaldıracağız.
Your teammates can still recall you.
Kaldıracağız, kaldıracağız.
Ya beni kaldırın ha.
I'm recalling a teammate.
Sakin ol.
Amlı kolunu.
Kardeşimi vurdular.
Amlı kolunu tiveç beni kaldır.
Thanks.
Gel abim gel, sensiz yapamaz.
Ben hangarın. Tamam.
Biz çabuk gelmen lazım.
Ben hangarın tepesine. Orada sis var ha, gördünüz.
He.
Ben hangarın tepesine ineceğim.
Hadi.
Lan!
Aa.
Oğlum yapma ya, yapma ya. Adamsınız lan siz.
Aa düşürdüm onu, düşürdüm.
Tamam geliyorum ha. Nerede bu hayvan? Da bana ne sıkıyorsun ya? Aha! Hey! Kaç kişi kaldı?
Aslan
Watch out.
Burada da var, burada da vardı.
gibi atalım ya. Bizim adamı gördük.
Aa!
Oho.
Vallahi vurdum ya. Bir dakika.
Ali
Adam var. Adam var. Tamam lan dur.
Thank you.
geldik geldik dayı geldik.
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Adam içeride 3 kişi. Bana gelecek arkadan. Burada burada. Sisin orada hemen şurada bak. Hemen şurada şurada.
Hı, nerede
Şurada.
I got supplies.
nerede?
İçeride içeride lan içeride. Nerede nerede diyor. İçeride ha burada bak köşede.
Marked a location.
Aha. Gel lan buraya. Nerede o? Nerede o?
Aa, aldık lo.
Tamam ben
Aldık lo.
Öldü öldü.
Aldık aldık gel burada gel.
luduma gidiyorum ha. Gelme buraya bak, yemin ediyorum bombalarım hepinizi.
Ben geleyim mi la?
Gelme.
Az bir şey alayım.
Hadi gelme.
Her şeyimi almışlar.
Gelme.
Nerede? Nerede?
Bir dakika, bir dakika. Şunları alacağım.
Geleceğim.
Ha, tamam al senin olsun.
Oo adamlar öldürmüşler, bir şeyler var.
Hepsi senin olsun. Ben aldım.
Araba
Buggy
Araba geldi.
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 Ha dayı geldi dayı.
Öldürme, öldürme. Bir dakika ne olursun dur. Ne olursun dur.
Vallahi.
Halı var mıdır?
Bir dakika.
Halı var mıdır? Halı var mıdır?
Bir dakika.
Halı yok, halı yok, halı yok.
Siz niye bizim üstümüze oynuyorsunuz lan? Biz burada Müslüman din kardeşiz ha. Lan adam öldü lan.
Watch out.
Da adam var adam.
Neredesin? Neredesin? Kavura geç, kavura geç. Seni kurtaracağım. Ula açıkta öldü ya bu adam.
Öldü öldü.
Sen niye gittin ya oraya?
2 numara halı var mı halı?
Yok dayı.
Halıya bakmaya gittim ya. 4 numaranın yüzüne.
Ya valla 4 numara bak, adam senin yüzünden öldü. Kara köpek. Burada sis attı ha adam.
Ben niye öldüm?
Sis attı, sis attı adam bize gelecek. Lan dur dur gitme 4 numara. Sen ne yap?
Ben gidiyorum kardeş. Bizim adam öldürdü.
Ben görmüyorum ha adam nerede. Vallahi görmüyorum.
Ben de gördüm.
Ben gittim vallahi gittim adamlara.
Ben de geliyorum.
Adamlara ben gideceğim kardeş.
Koş lan koş, 2 numara korkma koş, arkandayım ha. Ha! Bir dakika. Ya niye hep ben ya? Niye ben ya?
Çatıda çatıda çatıda.
Aa vurdum vurdum kafasından vurdum ses geldi.
Arkadaş ya. Tamam. Bir dakika, bir dakika öleceğim. Adam bana nereden vuruyor ya? Sen içeridesin. Dur ben sana geliyorum, bekle.
İçerideyim içeride.
Evet.
Sen bak, sen bak, o adama bak, adama, sen gelme buraya. Allah sana daha bela versin yemin ederim. Bu ne? La çekil merdivene çık, buraya gel buraya, adam oradan görüyor seni.
Ben adamı görmüyorum ha.
Al beni al beni al beni al beni.
Dur dur bekle bekle.
Bizim adamı kaldıracağım diyordum vallahi bak. Buraya gidecektim ondan sonra
Bağıracağım diye yemin ediyorum boğazım acıdı
Marked a
gidecektim.
ya.
location.
Arkadaş bu nedir ya?
Sis at sis Kaan, sis atmadan kaldırma.
Thank you.
Sis at lan.
Sis yok ki. Oğlum bende hiçbir şey yok. Vallahi yok.
Bu adam nerede ya?
Kardeş bu adam nerede?
Nerede vurdu seni bu? Söyle bakayım.
Watch out!
En son aha bu burada vurdu.
Çatıdan vurdu en son.
E nerede bu adam? Orada ha.
I'm recalling a teammate.
Bekle.
Orada mı şimdi?
Gel sen.
Aha
Marked a location.
Dur ateş atacağım.
burada vurdu.
Thanks.
Ben kaçtım.
At bakayım ateş. Yanıyor. Cehennemdeymişsin gibi yan. Yan kara köpek yan.
Aha. <laughs>
Ha yandı.
Ay yandı. <laughs>
Oğlum bu xone dayı lan.
Oğlum bu hangarda bir tane daha adam var ha.
Aa, aa.
Lan dur lan dur, öleceksin. Yemin ediyorum şuna sıktım. Bu ne?
Öldürme öldürme öldürme.
Buna sıktım ben ya.
Marked a location.
Abi şu kimin lootu ya?
Onu var.
O benim lootum ha.
Sabahtan ben de adam sana sıkıyorlar.
Harun nerede Harun?
Ha, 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 hayır. Ha, ha.
Help!
Oğlum nasıl lan?
Marked a location.
Ya bir dakika ya, bir nefes alayım ya. Ha. Oğlum bu nereden vuruyor lan? Aha. Bizim adamı alın ha.
Bitirdim onları şerefsizim.
Alan dayı. Allah'ını seveyim sizi.
Hepsini vurdum. Hey. Gördün onu.
Kaç tane kiliniz var?
Thank you.
Kiliniz kaç tane var?
Ya dayı
6.
Nerede yazayım?
sıfır tane ya.
0 tane mi ya, sen botsun ha.
Vallahi bitiyor ya.
Bir tane, sıfır tane bir kere.
Yemin ediyorum var ya, bu vardı ya, neydi bu adam?
Allah belanı vermesin dayı.
S2G Barışçıyım ben. S2G Barışçı ha.
Ben de onu fark ettim dayı.
xone dayı ya bu.
Ama ben
Ben de
xone dayı bizi
mobilden mi?
mezarcıyım ha.
trollüyor. Bizi trollüyorsun ha sen. Para var mı ya?
Kim ula?
Ali.
Yok be kardeş.
Kim lan?
Yok be kardeş.
Kim ula?
Bu benim oğlanın hesabı. Bu benim oğlanın hesabı. Baksana. Şerefsiz deli gibi para yatıyor. Abi mal gibi para yatıyor ha.
Bak oğlum bak bak hesaba bak.
Bak bak. 3 numara gibi para yatıyor.
Para lazım para. 3 numara.
Ha lan ne oldu lan?
Ha para ver. Daha demin adamlar senden istiyordu vermiyordu.
Bir dakika bir dakika.
Şerefsizlik yapma adamlara para ver.
Tamam al ya, al 25 para.
Başka yok vallahi.
Onex dayı, Onex dayı.
La yürü git manyak.
O kim lan?
O kim lan? Ben biliyorum adamı da.
Kesin o oğlum ya.
Bu
Gülüşünden belli.
TikTokçu mu hani?
vallahi billahi bak yemin ediyorum bak.
O ne? O ne X dayı kim?
Vallahi o değilim la, yemin ediyorum ha.
He, yap sen.
Aa,
Vallahi billahi o değilim.
abi kuru kuru boş yemin etme abi. Bakayım ben.
Allah bin bela versin vallahi o değilim oğlum, yemin ediyorum. Lan ondan ses nasıl aynı, manyak mısın sen?
Onun ismi ne?
Ya böyle X N O
Taklit mi
Allah Allah.
I X N O da troll yapıyor, millete kandırıyor.
yapıyor kardeş? Allah'a.
Yalan ya. Bizi kandırıyor ha.
Oğlum sanki ben de
Vallahi Allah Kur'an vallahi billahi o değilim ha. Yemin ediyorum lan.
Kardeş sizi niye trollüyor biz?
Tamam oyun sonu.
Bir gülsene. Onun gibi gülsene be.
Oyun sonu. Bak oyun sonu. Oyun sonu var ya, sana Instagram vereceğim. Tamam Instagram. Beni oradan ekle tamam, bak bakalım ben o muyum değil miyim?
Tamam.
Tamam mı? Söz ama.
Tamam.
Tamam. Ulan herkes o diyor. Vallahi değilim la.
Aha burada Grezo vardır. Grezo. Aha.
Neresi?
Watch out!
Neresi? Oh.
Silah silah lo.
Bana yelek lazım ya.
Kaan kesin o ya.
Vallahi o değilim la.
<laughs> Ben onu
<laughs>
Bana hali. Civata.
Bak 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 aynısı oğlum.
Bana hali at.
<laughs>
Allah Allah.
Yok ki yok ya.
Vallahi o değilim.
Oğlum o lan bu.
Yemin ediyorum bak.
Hali.
Allah belamı versin vallahi o değilim la.
Bir hali bulamadık arkadaş.
İçeri bomba atsana. İçeri bomba atsana bir numara. İçeri bomba at.
Vah selamun aleyküm.
Lan oğlum ya. Doğu Şavo sen bizi niye vuruyorsun ya?
Ah Allah.
Ya sen niye böyle bir şey yaptın ya arkadaş ya?
Ben içeri girdim.
Ben geri kaçıyorum ha.
O sen o moru şeyi atınca içinden girdim içinden.
Vallahi ben geri kaçıyorum ha.
Halıyla öldüremedim. Adam öldürecektim ben halıyla.
Vallahi ben geri kaçıyorum ha. Ha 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 ha. Allah bela versin.
Ben arada kaldım.
Allah bela versin. Ula gel bana. Ula gel bana. Ha.
Vallahi arada kaldım.
Arabayla gel. Arabayla gel. Ula bir numara arabaya bin gel ha.
Kurok.
Çabuk çabuk.
Kurok sana adamın isme bak lo.
Bir numara. Bas gaza bas gaza.
It is showtime.
Turbole turbole. Sakın sol, sağ sol yap. Sağ sol. Ula düz gelme, sağ sol yap. Ula pencereden değil kapıdan gel ha. Bak bak gelişe bak. Turboya da basmıyor. Yemin ediyorum boğazım acıdı ya. Aa boğazım çok kötü oldu. Vay kardeşim. <laughs>
Thank you.
Biz birinci olacağız tamam. Yanımdan ayrılma.
Awesome.
Ben ne diyorsam onu yap.
Kardeşim seni Bruno X diye birisi burada.
Beni kerdiler ya. Yeleği alacağım vallahi.
Vallahi seni.
Ula bir numara kaskın ne? Ha, gerçi benim kaskım da kötü ya. Bunda var mı kask?
Var var 5 tane var.
5 tane kask mı olur lan?
Ha!
Oy nasıl sıkıyorlar la o.
Aa, adamı gördüm ha. Adam şeyde la 260'ta 260'ta orada ya bak bak. Ne oldu şimdi? Yani niye yani ne sebebi neydi ki?
260 nerede?
Arabanın lastiğini ne alıyorsun lan? Ha ne oldu? Ha niye kalktın yattığın yerden? Hayvan. Ha. Bizi bunun... Aa! Ula gel gel. Ula jet dayı.
Ya niye bayılıyorsun sen ya?
Ya adama sıkacağım diye bayıldım ya.
Oha jet dayı.
Oynamayayım.
Seni nasıl vurdu
Bir daha bayılırsan tutmam ben.
Ula baskım gitti ha.
Rolex dayı.
Hayır.
Kim o next dayı?
O next dayı?
Ben şahsen
Tamam.
Thank you.
inandım lan. Çünkü da baktım adam Victor kıyafetiyle başka bir oyunda.
Ya kardeşim ne gerek var öyle şeylere ya? İnsan gibi oyun oynuyoruz ya.
Bunda Victor yoktur ki.
Nerede o adam nerede?
Aynen dayıcım.
Ayakkabısı pembe bunun pembe.
Sen onlardan daha değerlisin bu
Watch out.
Bir şey söyleyeyim bir numara biz burada öleceğiz ha.
arada.
Halı var halı var.
Tektir gitsin.
Bak gel gel buraya gel. Halı var sende.
PS de PS. Yok.
Help.
Gel. Gel gel gel.
Korkma lan korkma buradayım. İntikamını alacağım. Arizona kertenkele.
Yat yat komando gibi yat yere kardeş.
Help.
Al işte ya gitti öldü ya.
Aha dayı vurdu vallahi civatayı.
Dedim beni takip et diye. Dedim beni takip et diye gelmedi. Ben ona koşarsam öleceğim ha.
Alıyla gezmiş dayı.
Sen intikamımı al sen.
Bak bak bu senin için o. Bir dakika lan nerede? Ya kit de kalmadı ya. Öldü lan adam.
Aha. Alana öldü. Civata alana öldü. Uy.
Ha kit. Aha oy hay hay lütfen gel ha. Oh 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 ver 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 ver. Şimdi ben bu silahı bırakacağım.
Belin kırıldı belin yavaş.
Bunu alacağım. Bak şimdi iyi izle. One man squad.
Onu hemen squat mı?
One man squad yani.
O nedir bu?
Ya diyorlar ya.
Ha tek.
Şey diyor ya neydi o adam bir tane YouTuber Barış Bra. Ben Barış Bra. Tabii ki one man squad. <laughs>
Ne oğlum kesin olan Kaan.
Hayır.
Vallahi o değil ya.
Yapma. Bakayım ben.
Aha.
Değil kardeş değil.
Oo.
İsimleri ayrı.
Vallahi bu jattayı herkesi vurdu ha yemin ediyorum ya.
Ya,
Adam herkesi vurdu ya. Gel lan bana gel.
gavur gibi oynuyorlar.
Seni ben vuracağım. Yavur gibi sen oynamıyorsun. Gittin oradan alanın dışında.
Aha, o adam da yayındaymış ya.
Burada ne işin var? Hangi adam yayında?
Onu bir numaraya diyeceğim. Ben ilk başta öldüm.
İşte bir numara diyorum ya. Gitti orada adam öldü ya. Aha. Lan.
Ha.
Aha bak adam gördüm.
Baba baba. Ha, al. Göster.
Sana bak beynini dağıtacak şimdi bak ha. Keskin nişancı.
Bak bak en sağdakini vurayım. Aa oraya kaçtı ya. <clears throat> Açıl öyle.
Bu
Açıl öyle.
Vuramazsın ki, vuramazsın
sefer de
Açıl öyle.
ki.
kayıyor.
Açıl öyle. Açıl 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 açıl. Aa. Bak şuna bir tane vuracağım iyi bak şimdi bak. Bak bak bak.
Vay.
<laughs>
Adam ağzına sıçtı lan.
Niye vurdun ya orayı vurdun ama.
Ya adamda AVM var, bırak vursun kardeşim ya.
Ay. Hayır ya.
Evet.
Şimdi bizde is var mı var? Kaç tane var? 2 tane var. Lan nereye gidiyorsun? Biz... Aa, bir dakika!
Öldüm öldüm öldüm.
Bir dakika!
Adam alan dışı kaldı. Adam mavi alan yiyor adam.
Ha ha ha! Siz şimdi bana gelmeyeceksiniz ha?
Abi sana bakarken 10 kere öldüm ben ya.
Adam oyunu oynamıyor, yaşıyor, yaşıyor.
Allah.
Ya o nedir ya? Yemin ediyorum.
Solundaydı.
Ha burası rampa ha adamı.
Ey sibopçu musun be?
Biraz da
Vay kardeşim benim. Bak mor şey attı, mor teleport attı.
sola geçti sola.
Sandık attı, kapı attı.
Aa, arkadan gelmiş.
Bu sana Allah bela versin.
Bu kara köpek gördün.
Bunlar var ya, bunlar oyun oynamayı bilmiyor ya. Bunlar yemin ediyorum bilmiyor ya. Neyse boş ver onu bunu da
Sana vermemen lazım.
Aynen
şimdi.
Aynen. Oyunda bir şey var mı?
ben 10 tane adam öldürdüm ben. Sana nasıl verdi? Ben onu bilmiyorum. Sen çok mu kaldırdın?
Yok mu kal? Ne biçim konuşuyorsun lan?
Hayır bayıldık ya kardeş, düştük ya yere.
Aa, ne bileyim kaldırdım maldırdım falan.
Adam kaldırdı ya.
Yok.
Neyse işin özüne gelelim şimdi. Tamam bir xone dayılı değiliz belki ama. <laughs> <laughs> Çok çok iddia etti ya. O sensin o sensin diye de o ben değilim bu arada.
<laughs>
Harbiden abi baktım ben zaten.
Ama gülüşümüz çok benziyor değil mi?
Daha yeni baktım da o da yayındaymış. Aynen.
Abi o sandık.
Acayip çok benziyor.
Benzemenen kelime o sandık.
O yüzden zaten bu kadar ısrar ettim. Şimdi acımaz, TRN acımaz.
Ha,
Hani ekibiz zaten. TRN ekibi var. Müsaadenizle ben bunu paylaşacağım.
tamam. Tamam abi sorun yok.
Eyvallah. Tanıştığıma memnun oldum bu arada. Var mı bizden bir
Eyvallah kardeşim.
Ali abicim eyvallah, hoş geldin kardeşim.
isteğiniz, bir arzunuz, sizin için yapabileceğimiz bir şey?
Canınızın sağlığı abi. Dikkat edin kendinize.
Eyvallah. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın.
Başarılar.
Eyvallah kardeşim.
Evet arkadaşlar, 10 numara bir video yaptık yemin ediyorum ha. Sizlerden de ricam videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.